Merhaba sevgili ikinci sınıf öğrencileri. Türkçe dersinde bugün kitabımız Mucit Türkçe Kulübü. Bu kitaptan test çalışmamız var. Önce test çalışmamızı tamamlayacağız. Arkasından farklı bir konuya geçeceğiz. Metnimiz, evet, testimize başlayalım. İçinde daha sonra işleyeceğimiz bir metin de var. Önce birinci sorudan başlayalım. Aşağıdaki çocuklardan hangisi okuduğu hikayedeki kahramanlardan söz etmiştir? A. Hikaye ormanda geçmektedir. B. Hikayede çocuğun boğazına yemek kaçar. C. Olay minik zürafanın başından geçer. Hikayedeki kahramanlardan bahsettiğine göre burada bizim doğru vereceğimiz cevap C seçeneğidir. Çünkü minik zürafa olayda okuduğu hikayedeki kahraman olarak geçen isim burada zürafadır. İkinci sorumuz, bu cümlede aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı vardır? Teyzem yarın gelecek. Cümlemiz bu. Şimdi soruları sırasıyla bu cümleye soralım. Niçin gelecek? Niçin gelecek? Teyzem yarın gelecek. Teyzem yarın gelecek ama niçin geleceğiyle ilgili bir açıklama yapmış mı? Yapmamış. Bu yanlış görünüyor ama biz her zaman bütün şıkları tek tek inceledikten sonra cevap veriyoruz. B şıkkına bakıyorum. Kim gelecek? Bakın fiilin, yani yapılan işe tek tek soruları soruyorum. Kim gelecek? Teyzem gelecek. Cevapta gelen kişi belli. Ne gelecek? Teyzem yarın gelecek. Ne gelecek? Var mı bu sorunun cevabı? Hayır, sadece hangisinin cevabı var? Kim gelecek? Teyzem yarın gelecek. O zaman doğru cevabımız B seçeneği. Üçüncü sorumuz, aşağıdaki cümlelerin hangisinde ne zaman sorusunun cevabı vardır? Ne zaman sorusu. Bakın bu soruları sorarken mutlaka cümlenin sonunda yapılan iş, eylem kelimesi neyse soruları ona soruyoruz. Tekrar okuyalım. Cümlelerin hangisinde ne zaman sorusunun cevabı vardır? A. Evin her yerini akpak yaptı. Akpak burada bir ikilemedir. Yani çok temizledi, tertemiz yaptı anlamına gelir. Sabah akşam durmadan kitap okuyor.
C. Çok yaşayan değil, çok gezen bilir. Sorumuz şuydu. Hangisinde ne zaman sorusunun cevabı vardır? Evet, A şıkkında ne zaman sorusunun cevabı yok. C şıkkına bakıyorum. Çok yaşayan değil, çok gezen bilir. Bunda da doğru cevap değil. B şıkkına bakıyorum. Sabah akşam durmadan kitap okuyor. Ne zaman kitap okuyor? Sabah akşam durmadan kitap okuyor. O zaman sorumun cevabı B seçeneği. Dördüncü sorumuza geçelim. Aşağıdaki görsellerden hangisinde ne zaman sorusunun cevabı vardır? Bakın burada bir zamanı gösteren saat, zaman ölçü birimimiz. Burada oyun parkında oynayan çocuklar ve burada bir inek resmi konulmuş. Şimdi ne zaman sorusunun cevabını sorduğumuz zaman doğal olarak saati görüyoruz. Saat kaçı gösteriyor? Saat üçü gösteriyor. Ne zaman sorusunun cevabını o zaman bize A seçeneği doğru olarak verir. Beşinci soru, aşağıdaki cümlelerin hangisinde kim ve nerede sorularının cevabı vardır? Kim ve nerede sorularının cevabı vardır? A şıkkı, Oğuz kütüphanede kitap okuyor. Öğretmen bugün geç geldi. Durak her zamanki gibi çok kalabalıktı. Şimdi bakalım kim ve nerede sorularının cevabı olacak. Oğuz kütüphanede kitap okuyor. Oğuz'un yaptığı iş nedir? Okumak, kitap okumak. Peki okuyan kim? Okuyan Oğuz. Peki Oğuz kitabı nerede okuyor? Oğuz kitabı kütüphanede okuyor. O zaman doğru cevabım A seçeneği. Çünkü B ve C seçeneklerinde kim ve nerede sorularının cevabı ikisi birlikte verilmemiş. Doğru cevap A seçeneği. Evet. Devam edelim altıncı sorumuza. Aşağıdaki cümlelerin hangisine niçin sorusu sorulursa cevap alınabilir? Niçin sorusu bakın sorulursa cevap alınabilir. A. Bugün çok ders çalıştım.
Ders çalıştım. Niçin çalıştım? Sebebi açıklanmış mı? Açıklanmamış. B. Okula yetişmek için erken kalktım. Kalkmış. Erken kalkmış çocuk. Peki soruyu soralım bakalım. Niçin erken kalktın? Okula yetişmek için. Evet, burada bir doğru cevap görünüyor sanki. Ama C şıkkını da mutlaka okumalıyız. Çantama kitaplarımı koydum. Koydum. Peki çantasına kitaplarını niçin koymuş? Belli mi? Belli değil. O zaman ne diyoruz? Doğru cevabımız B seçeneği. Erken kalkmış. Niçin erken kalktım? Okula yetişmek için. Evet, şimdi bir metnimiz var. Ayşe'nin yaşadıkları metni. Bu metinle ilgili bundan sonraki soruları da cevaplayacağız hep birlikte. Tabii önce metni dikkatlice anlayarak ve noktalama işaretlerine dikkat ederek okuyoruz. Ayşe'nin yaşadıkları. Ayşe ikinci sınıfa gidiyordu. Çalışkan ve terbiyeli bir öğrenciydi. Bu nedenle öğretmeni ve arkadaşları onu çok severlerdi. Bir gün Ayşe sınıfa ders başladıktan sonra geldi. Herkes çok şaşırdı. Çünkü daha önce hiç böyle bir şey yapmamıştı. Her zaman okul kurallarına uygun davranırdı. Öğretmeni, "Ne oldu Ayşe? Yüzün sapsarı olmuş. Kötü bir şey mi var?" diye sorunca Ayşe ağlamaya başladı. Öğretmenim, gece kardeşim ateşlendi. Onu acil olarak doktora götürdük. Sabaha karşı eve döndük. Korkudan ve uykusuzluktan uyuyakalmışız. Özür dilerim, dedi. Öğretmeni kardeşinin durumunu sorunca ateşi düştü. Evden çıkarken mışıl mışıl uyuyordu diye yanıtladı. Herkes Ayşe'ye geçmiş olsun dileklerini söyledi. Ayşe'nin yüzü gülmeye başladı. Arkadaşlarına iyi ki varsınız dedi. Evet, metni okuduktan sonra yedi, sekiz ve dokuzuncu soruları okuduğumuz metne göre cevaplıyoruz. Metnin ana karakteri kimdir? Çocuklar, hikayelerde, okuduğumuz e, kitaplarda mutlaka bir ana karakter vardır. Bir de ana karaktere yardımcı olan, onun etrafında olaylar gelişirken ona yardım eden karakterler vardır. Onlara da biz yardımcı karakterler diyoruz. Bir hikayede en çok konuda adı geçen kişi ya da en çok hikayelerde, masallarda Veya böyle metinlerde adından en çok söz edilen kişi hikayenin ana karakteridir. Bakalım o zaman şıklarımıza. Ana karakter Ayşe, öğretmen Ayşe'nin kardeşi. Ayşe'nin kardeşi değil. Öğretmen de evet burada konuşuyor, konuşmaları var ama ana karakter değil. Ayşe olayın ana karakteri. O zaman doğru cevabımız A seçeneği. Sekizinci soru. Metinde anlatılan olay nerede geçmektedir? Nerede geçmektedir? A. Sokakta, B. Hastanede, C. Okulda. Sokakta, okuduğumuz metinde sokakla ilgili herhangi bir bilgi var mı? Yok. O zaman A şıkkını geçiyorum. Hastanede yaşanan bir olay anlatılmış mı? Hastane ile ilgili bir bilgi var mı detaylı? O da yok. Peki o zaman Ayşe ve öğretmeni arkadaşları arasında geçen konuşma nerede geçiyor? Okulda geçiyor. O zaman doğru cevabımız C seçeneği. Metinde anlatılan olay nedir? Bir metinde, bir hikayede olay sorulduğu zaman kısa ve öz cümlelerle cevap vermeliyiz. Çünkü olay demek bana hikayeyi özetle, bana hikayeyi anlat demek değil. Kısa ve öz bir cümleyle burada ne anlatılmış, olay ne şeklinde soruyu soracağız ve cevabımızı verirken de kısa ve net cevaplar vereceğiz. Bakalım A şıkkına. A. Ayşe'nin kardeşinin hastalığı yüzünden okula geç gelmesi. B. Ayşe'nin okul kurallarına uygun davranmaması. C. Ayşe ile öğretmeni arasında yaşanan sorun. Şimdi Ayşe ile öğretmeni arasında belirgin burada yaşanan bir sorundan bahsediliyor mu? Bahsetmiyor. Ayşe'nin okul kurallarına uygun davranmamasından bahsediliyor mu? Tam tersi, genelde Ayşe'nin bakın kurallara uyan bir çocuk olduğundan bahsediliyor. Esasında bu olay, anlatılan hikayedeki olay Ayşe'nin kardeşinin hastalığı yüzünden okula geç gelmesi. Doğru cevap A seçeneği işaretliyoruz biz de.
Aşağıdakilerden hangisi hikaye unsurlarından değildir? Bakın değildir. Altını çizmiş. Ben de tekrar yuvarlak içerisine alıyorum. Mutlaka olumsuz soru cümlelerinde değildir. Siz de altı çizik bile olsa bir yuvarlak içine alın. Çünkü size olmayan şeyi soruyor. Dikkat etmenizi istiyor burada. A. Metnin ana karakteri. B. Metnin yazarı. C. Metinde geçen olay. Evet, burada hikaye unsurlarından olmayan metnin yazarı, yani doğru cevap B. Metnin ana karakteri, yaşanan olay nedir? Ee, hikaye unsurlarındandır ama buradaki B şıkkı bu unsurlardan değil. Evet, burada sorularımızı cevapladıktan sonra gelelim şiir okuma ve yazma konusuna. Şiir okuma bir kere şiir duygularımızı ve düşüncelerimizi kendimize özgü kelime topluluğu ile anlattığımız bir yazım türüdür. Şiirdeki her bir satıra dize diyoruz ya da mısra diyoruz. Dize ve mısra birbirleriyle eş anlamlı sözcükler. Şiiri okurken noktalama işaretlerine dikkat etmeli, vurgu ve tonlamalara göre ses tonumuzu ayarlamalıyız. Şiir yazan kişiye şair denir. Biz de şiir yazma kurallarına uygun şiirler yazabiliriz demiş. Evet, burada öğrendiklerimizi bir özetleyelim. Şiirle başlayalım. Evet. Şiir nedir? Şiir, duygu ve düşüncelerimizi, bakın, e, içimizde yaşadığımız coşkuları, duyguları dışarıya yansıttığımız, kalemimizle yazdığımız mısralardan, dizelerden oluşan bir yazım türüdür. Duygu ve düşüncelerimizi satırlara dökeriz şiirle. Şiir yazan kişiye, şiir yazan kişiye şair denir. Hikayeleri, okuduğumuz kitaplardaki hikayeleri yazan kişilere ise yazar diyoruz. Yani bir şiiri okuduğumuz zaman bu şiirin yazarı demeyiz. Bu şiirin şairi deriz. Her şiirde her bir satıra mısra Ya da eş anlamlısı dize deriz. Şiirdeki her bir satır mısralardan yani dizelerden oluşur. Ve alt alta yazdığımız için her bir dizeyi, her dizenin ilk harfi de her zaman büyük harfle başlar. Bizler şiir okurken, yazdığımız şiirleri arkadaşlarımıza okurken mutlaka noktalama işaretlerine, ses tonuna ve vurgulamalara dikkat etmeliyiz. Çünkü bir yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda şiir okumaya çıktık ya da önümüzde yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı var. Orada bir şiir okuyacağız. Eğer biz orada o içimizde yaşattığımız duyguyu, içimizde yaşattığımız coşkuyu şiir okurken karşımızdakine hissettiremezsek anlamsız olur. Ama içinde bulunduğunuz durumu okurken o mutluluğunuzu, coşkunuzu ses tonunuzla, noktalama işaretlerine dikkat ederek, vurgulayarak okursanız hem okuduğunuz şiirden kendiniz keyif alırsınız hem de sizi dinleyenler çok daha böyle coşkulu bir şekilde dinlerler. Sizleri alkışlamaktan artık elleri yorulur. Onun için şiirde okurken de yazarken de duygularınız, tonlamanız, ses tonunuz, noktalama işaretleriniz önemli. Bakın burada bir şiir. Şiirde bir başlığımız var. Evet. Başlığımız kış. Şimdi e, şiirde öğrendiklerimize bir bakalım. Şiirde yazan kişiye ne diyorduk? Şiir yazan kişiye biz şair diyorduk. Şiirimizin şairi kimmiş? Vasfi Mahir Kocatürk. Şairi bu. Şiirimizin başlığı kış. Çocuklar, dört tane mısra ya da dize bir araya gelerek bir kıtayı oluştururlar. Kıta. Dört tane mısra bir araya gelerek diğer kıtayı oluştururlar. Ve her kıtalar arasında bakın bir boşluk bırakırız ki şiirin kaç kıtadan, kıtanın diğer ismi de dörtlüktür. Şiirin kaç dörtlükten ya da kaç kıtadan oluştuğunu anlamak için Araya minik bir boşluk bırakırız. Hatta sizler de defterlerinize şiir yazarken o boşlukları güzel süslemeler yapıyordunuz. Yine aynı şekilde burada da bakın birinci dörtlük, ikinci dörtlük ya da birinci kıta, ikinci kıta diye ayırıyoruz. Ve her biri bakın bir dize, dize, dize ya da dizenin eş anlamlısı mısra, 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 mısra. O zaman özetleyecek olursak bu şiirde kaç tane dize var diye sorsam size ne yapacaksınız? Öğretmenim her bir satır bir dizeyi oluşturduğuna göre bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Hemen burada matematiği devreye sokalım. iki tane dörtlük olduğuna göre iki çarpı dört eşittir sekiz dizeden, sekiz mısradan oluşur diyoruz. Kaç kıtadan ya da kaç dörtlükten oluşur diye sorarsam da dört tane dize bir araya gelir. Adı üstünde bir dörtlüğü oluşturur ya da bir kıtayı oluşturur. O zaman burada da birinci kıta, ikinci kıta, toplam iki tane kıtadan oluşuyor. Evet, şairimizi tekrar hatırlayalım. Vasfi Mahir Kocatürk isimli şairimiz. Bu şiiri önce bir e, şiir okuma kurallarına dikkat ederek sınıfta arkadaşlarımızı okuyalım. Evet, ben de aynı şeyi şimdi sizden evde okumanızı istiyorum. Bu şiiri sesli olarak okuma kurallarına dikkat ederek e, sesli, ses tonunuza vurgu ve noktalama işaretlerine dikkat ederek okumanızı istiyorum. Şimdi ben de sınıfta okuyacağım. Önce ne yapalım? Biraz suyumuzdan içelim yine. Evet. Biz bahar ayındayız ama burada şairimiz kış konulu bir şiir yazmış. Teması kış olan bir şiir. Bembeyaz oldu ortalık, kışın da başka tadı var. Hava bir parça karanlık, her yanda buz tutmuş sular. Gel biz de şöyle kocaman bir kardan adam yapalım. Eğer düşmekten korkmazsan buzun üstünde kayalım. Evet, bir kere daha okumak istiyorum. Siz de evde sesli olarak şiiri lütfen okuyun. Kış.
Bembeyaz oldu ortalık. Kışın da başka tadı var. Hava bir parça karanlık. Her yanda buz tutmuş sular. Gel biz de şöyle kocaman bir kardan adam yapalım. Eğer düşmekten korkmazsan buzun üstünde kayalım. Şairimiz Vasfi Mahir Kocatürk. Ee, bu şiiri okuduktan sonra bu sefer yazım kurallarına dikkat ederek yan taraftaki boşluğa başlığını yazıyorsunuz, birinci dörtlüğü yazıyorsunuz, ikinci dörtlüğü yazıyorsunuz ve en sonda şairimizin ismini yazarak şiiri tamamlıyorsunuz. Evet, burada bir soru var. Sence şiir yazma kuralları nelerdir? Bu soruyu evde kendi kendinize cevaplayın. Ee, acaba şiir yazarken nelere dikkat etmeliyim? Şiir yazma kuralları nelerdir? Ee, bakalım cevaplarda ne diyoruz? Önce şiir yazarken bir konuyu seçeceğiz. Konu olmazsa yazacağımız şeyleri bilemeyiz. Konuyu seçtikten sonra şiirin ilk dizesini yazıyoruz. O ilk dize bize her zaman yol gösterir. Çünkü ondan sonra birbiriyle uyumlu olan dizeler arka arkaya gelir ve şiiri oluşturur. Diğer dizeleri de konuya ve ilk dizeye uyumlu şekilde yazmak ve şiirimize uygun bir başlık atmak. Bizler sınıfımızda çok sık yapıyoruz. Hatırlarsınız işte hep birlikte bir şiir oluşturuyoruz. Altına da şair olarak ne yazıyorduk? iki B sınıfı. Şiirin şairi iki B sınıfı. Bunun gibi sizler de evde şiir denemeleri yapabilirsiniz. Ama burada dikkat etmeniz gereken bakın dört tane konu var. Bir, konuyu belirle. Hangi konuda yazmak istiyorsan önce konuyu belirle. İki, ilk dizesini oluştur. Üç, diğer dizeleri de ilk dizeye uygun bir şekilde tamamla ve şiirini yazdıktan sonra şair kısmına kendi ismini yaz. Evet, bu diğer etkinlikler sizin evde yapmanız gereken etkinlikler. Bir şiir yazacaksınız. Yine aynı şekilde akrostiş okulumla ilgili. Akrostişin de ne olduğunu kısacık hatırlayalım. Yukarıdan aşağıya doğru okuduğumuz zaman baş harfleri bakın şiirin başlığını oluşturuyor. Okulum ile ilgili bir şiir yazılmış. Ee, sizden de buraya bir akrostiş çalışması yapmanızı istiyorum.
Evet, akrostişte biliyoruz tekrar bir şiirde dizelerin ilk harflerinin yukarıdan aşağıya doğru sıralandığında anlamlı bir sözcük meydana getirmesine akrostiş diyoruz. Başlık konusuna geçmiyoruz. Bu bir sonraki konumuz olsun. Sizden güzel şiirler, akrostişler bekliyorum. Hadi bakalım ellerinize kalemlerinizi, kağıtlarınızı alın. İçinizden geçen o güzel duyguları kağıtlara, defterlere ve kitaplara dökün. Hepinizi seviyorum. Kolay gelsin.